Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün kuru domatesli nohutlu tarhana çorbası tarifim var. Gerekli olan malzemeler: iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı salça, beş yemek kaşığı tarhana, bir kase domates kurusu, bir su bardağı haşlanmış nohut, tuz, karabiber ve nane. Ayrıca tüm malzeme listesini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kuru domateslerin üzerine sıcak suyu döküp yumuşaması için yaklaşık on dakika bekletiyoruz. Tereyağını tencereye alıyoruz. Eriyince salçayı ve tarhanayı ilave edip kavuruyoruz. Sonra domates kurusu, sıcak su, tuz ve karabiber ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Kuru domatesler yumuşadıysa çorbayı blenderdan geçiriyoruz. Ve son olarak haşlanmış nohut ve kuru naneyi ilave edip karıştırıyoruz. Çorba sıcakken tabağa alıyoruz ve servis ediyoruz. Kuru domatesli nohutlu tarhana çorbamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.